Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte harika bir video ile karşınızdayız arkadaşlar. Bugün arkadaşlar memleketimden geldim. Arkadaşlar memleketimden geldim ve ilk videom odamı düzenliyorum vlog. Arkadaşlar ilk e, orada e, P E S top açılımı gelecekti. Onu orada <laughs> açtım. O video gelmeyecek. O video iptal. Ama odamı düzenliyorum videosu şimdi gelecek. Arkadaşlar birazdan geliyor. Arkadaşlar hemen uzatmadan videoya geçelim istiyorsanız. Arkadaşlar melodikamızı şöyle yerleştirelim melodikamızı. Heh, tamam. Arkadaşlar arabaları. Arkadaşlar, şurada bir Lamborghini'm var arkadaşlar. Siz de görün arkadaşlar. Arkadaşlar şuraya diziyorum arabaları. Arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle arabalarımızı diziyoruz. Dizdim arkadaşlar arabalarımızı. Arkadaşlar sırada işte şurada şöyle özel arkadaşlar şampuan aldım Ronaldo'nun. Güzel mi? Yorumlara bekliyorum. Arkadaşlar şöyle <laughs> tamam. Arkadaşlar Ronaldo'muzu şöyle koydum. Arkadaşlar güzel. Arkadaşlar son halinde göreceksiniz. Onlara abone olun. O yüzden. Bunları koysak şöyle Lamborghini'mizi biraz şöyle getirelim. Bunu şöyle şöyle heh, tamam oldu bence. Bunu da şöyle getir. Arkadaşlar dur. Çöp arkadaşlar tabii ki. Bazı çöpler odamda. Şöyle güzel durdu ha. Sonra şöyle Adidas özel şortum. Şöyle ters olmuş. Şöyle, şöyle düzenliyorum. Nereye koysak şöyle. Şöyle. Nereye koysam arkadaşlar. Şöyle Adidas'ın atletimiz. Ha şöyle tamam dur. Şöyle güzel oldu, şöyle koyalım. Arkadaşlar. Arkadaşlar sırada kalem tıraşımız var. Ay, dur, Arkadaşlar. Şunu nereye koysak? Arkadaşlar şöyle biraz şunu çekip şuraya arkadaşlar şöyle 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 arkadaşlar düzenledim. Arkadaşlar son halini göreceksiniz siz. Arkadaşlar mega bilyelerim var. Şey yapıyorum falan düzenledim. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Ama görmediniz arkadaşlar, pardon. Lan bilyelerim. Ha, hadi bakayım. Geldik fasulyelerin faydalarına. Teker teker bunları dizeceğiz şimdi arkadaşlar. Net göstereceğim. Çıkartıp dur hepsini. Dibinde kalmışım arkadaşlar. Kalmış arkadaşlar. Şöyle tamam arkadaşlar. Siz görüyorsunuz şu. Arkadaşlar bilyelerin güzelliğine bakın. Arkadaşlar. Özel bilyerimi özel yer koyacağım tabii ki arkadaşlar. Görüyorsunuz. Arkadaşlar şunların dizaynındayım, geliyorum, teker teker koyacağız. Arkadaşlar. Önce yeşil bir yerleri ayıracağız. Bir. Arkadaşlar içinde Fenerbahçeliler de varmış. Arkadaşlar onları da birleştirip yerime koyacağım arkadaşlar. Fener yerime koyacağım. İşte neredeyse şöyle de bir kocaman bir var, onlar. Onu da ayrı koyacağım arkadaşlar tabii ki. Yeşiller bitmiyor arkadaşlar, bitti mi? Bitmedi arkadaşlar. Bilyeler. Lan.
Şöyle. Şu yok bu. Yeşil. Arkadaşlar bu yeşil mi? Yorumları yazın. Ben de yeşil değil arkadaşlar. Yeşil seçin, içlerine koyarız zaten. Ben bir gün yorumları yazdığınızda fark ederim arkadaşlar. He, bu arada abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Onu da bildirmiş olayım. Arkadaşlar bu ne ya? Dur arkadaşlar şöyle. Biliyorsak arkadaşlar dur feneri aç. Arkadaşlar sarı şeyler var mı diye. Sarı yeşiller var mı daha? Ha şu yeşil niye baktı arkadaşlar? Şöyle biraz sarı gibi geldi de bana. Arkadaşlar sarı arkadaşlar. Yeşil arkadaşlar o. Şu neymiş? Arkadaşlar. Ne biraz karanlık oldu biliyorum. Yeşil kalmadı herhalde. Bir de koca ama onu koymuşuz. Evet şimdi beyaz bilyelerde arkadaşlar. Şimdi bilyelerimi göstereceğim dedim arkadaşlar. Bizim sözümüz. Yani doğruyu söylerim, gösterdim arkadaşlar. Hepsini yeşillerden beyazına, özel yeşillerden beyazlara, beyazlardan özellere göstereceğim. Bu kadar hepsini göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar dur. Arkadaşlar sabit dursa göstereceğim mi? Arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, beyaz bilyeler de dizdik. Şimdi sırada özel bilyelerim. Sonra ne zor dedi yere. Arkadaşlar özel bilyelerimi buradan seçeceğim.